Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz hücresel enerji oluşumu. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu enerjiyi hücre içerisinde besinlerden elde ederler. Besinleri parçalayarak bunun sonucunda enerji oluştururlar. Hücresel enerji oluşumu 3 çeşittir. Bunlardan birincisi oksijenli solunum, diğeri oksijensiz solunum, üçüncü olan da fermantasyon, diğer adıyla mayalanmadır. Fermantasyonu da kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonu. Şimdi oksijenli solunumdan bahsedelim. Adı üstünde solunum için ne söyledik? Besinlerin parçalanması dedik. O zaman birinci maddemiz nedir? Besindir. Besinin parçalanması gerekiyor. Hangi ortamda parçalanması gerekiyor? Oksijenli ortamda parçalanması gerekiyor. O zaman ne yazıyorum? Oksijeni yazıyorum. Buraya enzim yazmam gerekiyor. Enzim nedir arkadaşlar? Enzim canlıların yaşamsal olaylarını, faaliyetlerini başlatan, devam ettiren, yani reaksiyonu başlatan, devam ettiren ve reaksiyon sonucunda aynen çıkan protein yapılı moleküllerdir. Bir diğer ismiyle enzimler katalizördür. Evet, besin oksijenle tepkimeye girdi. Bunun sonucunda karbondioksit ve su buharı oluştu. Tabii ki bizim amacımız neydi oksijenli solunumda? Enerji elde etmekti. O zaman bir de neyin oluşması gerekiyor? Enerjinin oluşması gerekiyor. Tabii ki enerjinin yanında ısı da açığa çıkar. Bu oksijenli solunum denklemini bir de formüllerle gösterelim. Besin bizim bildiğimiz glikoz C6H12O6 artı 6 tane oksijen. Enzimlerimizi yazıyoruz. Katalizör, reaksiyonu hızlandıran molekül. 6 tane karbondioksit, 6 tane su ve 32 ATP ve ısı oluşur. Oksijenli solunum hangi canlılar tarafından yapılır? Bitkiler, hayvanlar, insanlar, bazı bakteriler ve bazı mantarlar tarafından gerçekleştirilir. Peki, oksijenli solunum gelişmiş canlılarda ve ilkel canlılarda nerede gerçekleşir? Gelişmiş canlılarda oksijenli solunum sitoplazmada başlar, mitokondride sonlanır. İlkel canlılarda oksijenli solunum nerede gerçekleşir? İlkel canlılarda mitokondri olmadığı için sitoplazmada gerçekleştirilir. Evet. Diğer bir hücresel enerji oluşumu çeşitimiz arkadaşlar oksijensiz solunum. Adı üstünde oksijen olmadan gerçekleşen solunum. Yani oksijen olmadan enerji üretilmesi. Bu da besinlerin oksijensiz ortamda enzimler vasıtasıyla enerji oluşturulmasıdır. Bunu kimler yapar? Oksijensiz solunumu bazı bakteriler yapar. Üçüncü çeşitimize geldiğimizde fermantasyon, diğer adıyla mayalanma. Fermantasyonu biz demin ikiye ayırmıştık ama önce bir genel özelliklerini söyleyelim. Fermantasyon canlılarda arkadaşlar sitoplazmada gerçekleşir. Sitoplazmada gerçekleşir. Fermantasyonun tanımı oksijensiz solunum ile aynı arkadaşlar. Yani besinin oksijen olmadan parçalanması olayıdır. Parçalanarak enerji üretilmesi olayıdır. Genel olarak fermantasyonu kimler yapar? Bazı bakteriler, bazı mantarlar ve omurgalıların çizgili kas hücreleri fermantasyon gerçekleştirir. Çizgili kas hücreleri fermantasyon gerçekleştirir. Fermantasyon ile oksijensiz solunuma aynı tanımı kullandık. O zaman bir farkının olması gerekiyor. Fermantasyonu diğer solunumlardan ayıran özelliğin bir tanesi üretilen enerji miktarının daha az olması. Yani oksijensiz solunum ve oksijenli solunumda üretilen enerji miktarı fermantasyona göre daha fazladır. Şimdi fermantasyonun çeşitlerine geçelim. Birincisi ne dedik? Şöyle çizelim. Bir, laktik asit fermantasyonu. Laktik asit fermantasyonu diğer çeşitimizde etil alkol fermantasyonuydu. Bunların aslında farklı olmasının sebebi sonuçta ikisinde de glikozu kullanıyoruz. İkisinde de kullandığımız madde, girenler maddesi glikoz ama farklı maddeler oluşuyor. Bu farklı maddelerin oluşma sebebi de canlının yapısındaki enzimlerinin farklı olması. Şimdi laktik asit fermantasyonunun tanımını yapalım. Laktik asit fermantasyonu besinin yani C6H12O6 glikozun enzimler vasıtasıyla yine oksijensiz ortamda laktik asite ve 2 ATP'ye dönüşmesine laktik asit fermantasyonu diyoruz. Laktik asit fermantasyonu sonucu yoğurt eldesi, peynir oluşumu, laktik asit fermantasyonu sonucu oluşur. Bir de demin bahsettik, omurgalı canlıların çizgili kas hücrelerinde laktik asit fermantasyonu görülür. Kas hücrelerinde laktik asit fermantasyonu görülür. Spor esnasında hücreye yeteri kadar oksijen gitmediğinde bizim çizgili kas hücrelerimiz laktik asit fermantasyonu yapar. Neden? Hücreye enerji gerektiği için.
Evet, hücreye enerji sağlar ama bunun yanı sıra laktik asit üretir. Asit baz konusunda görmüştük. Laktik asitin diğer ismi yorgunluk asitiydi. Yorgunluk asiti enerjinin yanında üretildiği için sporcuda ne yapacaktır? Yorgunluk hissi yaratacaktır. Dolayısıyla yorgunluk hissi yarattığı için sporcu dinlenir. Dinlendikten sonra dinlenme aşamasında laktik asit parçalanır. Parçalandığı için tekrar bizim hücrelerimiz oksijenli solunum yapmaya başlar. Diğer fermentasyon çeşitimiz arkadaşlar etil alkol fermentasyonu. Yine fermentasyonda ne kullanılacak? Glikozumuz kullanılacak. C6H12O6. Yine oksijensiz ortamda, yine enzimlerle bunun sonucunda glikozumuz parçalanıyor. 2 tane etil alkol, 2 tane laktik asitten farklı olarak karbondioksit, 2 tane ATP, şurayı silelim, ve ısı açığa çıkıyor. Etil alkol fermentasyonu nerede görülür dersek bazı bakterilerde ve maya mantarlarında görülür. Etil alkol fermentasyonu hamurun mayalanmasında, mayalı içeceklerde, içeceklerin eldesinde kullanılır. Mesela hamuru mayaladıktan sonra belirli bir süre bekleriz. Belirli bir süre bekledikten sonra hamur kabarır. Daha sonra hamuru pişirdiğimizde ekmeğin hacimli olmasını sağlar. Bu aslında hacimli olmasını, ekmeğin hacimli olmasını, hamurun kabarmasını sağlayan açığa çıkan karbondioksittir. Genel olarak fermentasyon sonucu açığa çıkan ürünlerimiz nelerdir dersek, yani etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonunu genel olarak düşünürsek fermentasyon sonucu neler oluşur? Hamur, kefir, mayalı içecekler, turşu, soya sosu, peynir, yoğurt gibi ürünler fermentasyon sonucu açığa çıkan ürünlerdir. Arkadaşlar demin solunum çeşitlerini anlatırken oksijenli solunumda 32 ATP oluşur dedik. Oksijensizde arada bir değer oluşur dedik. Fermentasyonda 2 ATP oluşur dedik ama ATP'nin ne olduğunu açıklamadık. Şimdi ATP'nin ne olduğundan bahsedelim. ATP açılım olarak adenozin trifosfat. Adenin bazını sizler DNA molekülünde görmüştünüz. Adenin bazından 5 karbonlu şeker ama buradaki riboz şekeri ve 3 tane fosfat molekülünden oluşur ATP. 1 adenin, 1 riboz şekeri, 3 tane de fosfat molekülünden oluşur. Evet. ATP'nin bazı özelliklerini buraya yazdık. Solunumda açığa çıkan enerji ATP molekülünde depo edilir. Her canlı ATP üretir ve tüketir. ATP molekülü solunumla üretilir. ATP depolanmaz ve ATP hücre zarından geçebilecek büyüklükte değildir. Yani büyük moleküldür. Dolayısıyla hücreler, her hücre kendi enerjisini kendisi üretir. ATP molekülünde bulunan yüksek enerjili fosfat bağları koptukça açığa enerji çıkar. Bu enerjiyi canlılar nerelerde kullanır? Yemek yemek için, beslenmek için, konuşmak için, uyumak için, düşünmek için, spor yapmak için bu ATP'yi kullanırlar. Peki bitkiler nerede kullanır? Bitkiler ışığa yönelmek için, depo ettikleri besinleri diğer organlarına taşımak için ve onlar da büyümek için bu enerjiyi kullanırlar. Şimdi fosfat bağları koptukça dedik. Arkadaşlar bizler kimya konusunda biliyoruz mononun 1 olduğunu, di 2 olduğunu, tri 3 olduğunu biliyoruz. Burada ATP molekülünde bir tane fosfat çıkarsa, yani şuradaki yüksek enerjili bağ çıkarsa o zaman geriye ne kalıyor? Adenin trifosfattı. O zaman adenozin ne olması gerekir? İki tane fosfat kaldığına göre difosfat. Yani buna ne diyoruz? ADP diyoruz. Peki bir tane daha yüksek enerjili bağımız var. Bu da koptuğunda o zaman geriye ne kaldı? Adenozin mono Fosfat kaldı. Buna da ne söylüyoruz? AMP adını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar solunum olayını bitirdik. Bir önceki dersimizde öğrendiğimiz fotosentez olayıyla birleştirelim istedim biraz. Çünkü sorularda karşımıza çıkıyor. Şimdi kloroplast organelinde ne gerçekleşiyordu? Fotosentez olayı gerçekleşiyordu. Peki fotosentez sonucu neler oluşuyordu? Neler üretiliyordu? Bitki neleri veriyordu bize? Oksijen ve besin, yani glikoz C6H12O6'yı veriyor, oksijeni veriyor. Evet. Sonra bunlar hücrelerde, mitokondride oksijenli solunum yapıyorlar. Oksijenli solunum sonucu neler açığa çıkıyordu? Karbondioksit, su buharı ve 32 ATP dedik. Ortama enerji veriyor arkadaşlar. Şimdi fotosentez ve solunumla ilgili sorularda bir de çimlenme karşımıza çıkıyor. Çimlenmenin ne olduğunu hatırlayalım. Besin kullanması gerekir. Besini nerede bulunur? Bitkinin kendisidir. Yani çeneğidir. Çeneğini kullanarak bitki solunum yapar. Solunum sonucunda ne üretecektir? ATP üretecektir, enerji üretecektir ve ne yapar? Böylelikle bitki büyümeye başlar. Bitki peki büyürken fotosentez yapar mı? Hayır, yapmaz. Neden yapmaz? Çünkü yaprağı yoktur. Fotosentez ne zaman yapmaya başlar? O zaman ilk yaprağı çıkmaya başladığında bitki fotosentez yapmaya başlar. Şimdi burada çenek, yani tohumun kendisi ne besin olarak kullanıyor dedik. Burada tohumun kuru ağırlığı ile ilgili bir grafik çizdim size. Çimlenmenin başlangıcında tabii ki tohumun kendisi var, ağırlığı var. Zamanla bitki çimlenmeye başladı ve büyümeye başladı. Büyüdükçe bakın tohumun kuru ağırlığı ne yapıyor? Zamanla azalıyor. Çimlenmenin sonu geldi. Burada artık bitki yapraklarını çıkarıyor ve bu aşamadan sonra bitki fotosentez yapıyor. Evet arkadaşlar, bir de solunum ile fotosentez olayını karşılaştıralım hep birlikte. Ben sizi duyamıyorum ama sizin yerinize cevap vereceğim. Şimdi fotosentez kim tarafından yapılıyordu? Üretici canlılar tarafından yapılır. Solunum, tüm canlılar solunum yapar. Tüm canlılar yapar. Solunum her zaman gerçekleştirilir ama fotosentez ışık varlığında gerçekleştirilir.
Evet. Fotosentez sonucu ne kullanılır? Karbondioksit, su ve ışık gereklidir. Solunumda ne kullanılır? Besin ve oksijen kullanılır. Oksijenli solunumda oksijen de kullanılır. Oksijensiz solunumda sadece besin kullanılır. Solunum sonucu neler oluşur? Etil alkol oluşur, laktik asit oluşur, karbondioksit oluşur, su oluşur ve ATP oluşur. Bunların hepsini yazarken bütün solunumu, 3 çeşit solunumu göze alarak yazdık. Fotosentezde ne üretilir? Besin üretilir, C6H12O6 ve oksijen üretilir. Evet. Fotosentez arkadaşlar kloroplast organelinde ya da kloroplast organeli olmayan ilkel canlılarda sitoplazmada gerçekleşiyordu. Dolayısıyla sitoplazmada gerçekleşir. Klorofil olması yeterlidir. Solunum nerede gerçekleştirilir? Mitokondride, gelişmiş canlılarda mitokondride gerçekleşir demiştik. İlkel canlılarda da sitoplazmada gerçekleşir diyoruz. Fotosentez yapım olayıdır. Neden? Çünkü bunlar kullanılıyor ve bunun sonucunda bir besin açığa çıkıyor. Bundan dolayı yapım olayıdır diyoruz. Solunum yıkım olayıdır. Neden yıkım olayıdır? Çünkü besini kullanıyoruz. Besini parçalıyoruz arkadaşlar. Fotosentezde canlının ağırlığı artar. Fotosentez yaptıkça canlı büyür, besin üretir. Dolayısıyla canlının ağırlığı artar ama solunumda besini kullandığı için canlının ağırlığı azalır. Enerji dönüşümleri olarak baktığımızda fotosentez ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürür. Kimyasal enerjiye dönüştürür. Solunum ise kimyasal enerjiyi ATP ve ısı enerjisine dönüştürür. Evet arkadaşlar, son olarak size güneş ortamında yapılan fotosentez ve oksijenli solunumu grafik üzerinde göstermek istiyorum. Oksijenli solunum için ne demiştik? Bütün canlılar gece gündüz solunum yaparlar. Dolayısıyla ben burada günün sadece işte sabah 6, 12, 18 arasını gösterdim. O zaman solunumu nasıl çizmemiz gerekiyor bu grafikte? Düz olarak çiziyoruz çünkü sürekli solunum yapılır.
Günün saatlerinde fotosenteze baktığımızda sabah 6'da gün doğmaya başlayacaktır. Dolayısıyla bitkimiz de fotosentez yapmaya başlayacaktır. Bunu grafik üzerinde gösterecek olursak saat 12'de güneş ışınları çok dik geldiği için öyle kabul ettiğimizde 6'dan başlar fotosentez. Evet, maksimum değerini gündüz 12'de alır. Daha sonra güneş ışınlarının eğik gelmesiyle azalmasıyla orantılı şekilde bitkimiz de fotosentezi daha yavaş yapacaktır. Evet arkadaşlar, sizsiz anlattığım ilk ders deneyimi burada sona erdi. Sizleri çok özledim. Sağlıkla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.